Buna pis burun derler koçum.
Abi hoş geldin.
Hoş.
Ne var ne yok?
Harika.
İyisin.
Çok iyi mi?
Ne güzel.
Ben hep iyiyim yani.
O spor kötü.
Bolu Spor kötü demeyeceğim ben çünkü bu hafta.
Ha, gerçi rakip Eyüp Spor'du abi ya.
Hayır, Eyüp Spor olmasına önemi yok ama Eyüp Spor senden korkarak geldi. Çünkü Sayın Fatih, yani Terim Fonu değerli ortağı Arda Bey açıklamalarında hafta içi diyor ki yani değişik bir takıma karşı oynamaya gidiyoruz. Her zaman tehlikeli olabilirler. Bu bilinçle geldi. Ha, bizim hoca da çok iyi etüt etmiş. Ama neyi etüt etmiş?
Niye?
Adamın kanatlarını durdurmayı.
Hı.
Biz adama ne demiştik? Ortadan buraya yükleneceksin ki böyle bir takıma beşli defansla çıkamazsın abi. Şimdi ya ona çıkacağın 4-2-3-1 ya da 4-4-2. Ama Adel Bettayip'le Oko maçın başında birlikte olmalılar. Maçın son, eğer Oko'yu alacaksan ya oyunun başında alacaksın ya da hiç almayacaksın.
Adel'i çıkartıp aldı bir de.
Ya böyle bir yanlış yok. Yani şimdi ben hocalığını sorgularken hani bir hafta övdük, tamam eyvallah. Ama abi sorgulamak gerekiyor. Neden? Şimdi sen çıkarken sahaya Okosuz çıkıyorsan ortadan burnunu delme ihtimali yok. Ki zayıf, yani zayıf demeyeyim de ihtiyar bir orta bloğu var.
Ya aslında ortadan delme şansı vardı. Adel hızlı bir topçu. Savunma arkasına da kaçtı birkaç top görmüşsündür.
Tamam, kaçtı.
Ama Adel'de son vuruş yok abi.
İşte sol vuruş kimde var? Oko'da.
Bir pozisyon vardı, hatırlıyor musun? Görmüşsündür, izlediysen.
Gördüm. İzledim, ben televizyon izledim.
İlk yarıda oldu sanırım. Offside geldi gerçi de hani Adel bir top geldi yine savunma kalecinin üstüne vurdu topu.
Kalecinin işte, bak şimdi bu. Ben niye diyorum bu ikisi birlikte olacak? Adel geçtikten sonra son vuruş için verecek kimse yok yanında. Kime verecek? Ama Oko olsa, yani Oko Adel'le çıksa
Abi şimdi şöyle kime verecek derken Adel zaten atması gereken adam. Yani şu anki taktiğe göre.
değil. Ha, bunun taktiğine göre öyle. Ya hoca niye?
Hocanın taktiğine göre diyorum ben.
Santrofor yaratmaya çalışıyor da onun için.
Hocanın taktiğine göre Adel golü atması gereken adam yani.
Ya hocanın taktiği falan yok.
Son adam o.
Hocanın taktiği falan yok. Neden taktiği yok? Ulan 12 hafta olmuş hala bir ilk 11 belirlememişsin. Bana hocalıktan bahsetmeyeceksin. Hakemden şikayet etmeyeceksin. O çocuğun atılacağı belliydi çünkü tetikçi bir hakem var.
Hakem harbiden yani böyle bir şey yok abi ya.
Bakın bak şöyle, tetikçi bir hakem. Bu yeni nesil bir tetikçi.
Böyle bir şey yok ya.
Olacağını söyleyeyim. Niye Onur? Niye Posmak değil? Niye başkası değil de Onur?
Çünkü senin defansını toplayan tek adam Onur. Ve ileriye yüklenen tek adam Onur. Ne yapması gerekiyordu? Onur gibi bir adamı ekart etmesi gerekiyordu. Hakem de bunu yaptı. Hakem görevini yaptı.
Gerçekten hakem görevini yaptı gerçekten yani. Abi öyle bir şey yok ya.
Ama şu da var.
Ha tamam, Onur'un ilk sarı kart. Şimdi ikinci sarı kart net.
Suç. İkinci sarı kart net ama birincide sarı kart yok abi.
Ha.
Yok yani o yarattı.
Var.
Ya sarı kart ağır karar orada ya.
Onur yapmayacak daha bu hareketi.
Hayır bak yapmayacak da ayrı bir konu.
Çok gereksiz bir kart gördü.
Ya tamam ya gör ama şimdi bir de şu var.
Abi şimdi şöyle bak, sarı kart pozisyonlarında hakem haklı abi.
Ben birincisinde fazla diyorum.
Ama maçın geneline bakarsan hakem bizi harcadı ya.
Ya adam zaten tetikçi abi.
Ya böyle bir şey yok abi.
Bak şimdi ben bu hakemlerin de birçoğunun hani bu Arda Marda bir zincir var ya bunların. O zincire dahil olduğunu düşünüyorum. Çünkü Arda'nın başarılı olması gerekiyor.
Yani
Sözde. Ha korkarak geldi. Hiçbir şey yapamadı birinci devre. Kanatlarını durdurdu. Saygı duyuyorum. Ama sen orada düşünürken yanlış bir düşüncen var hoca. Sen beşli defansta tamam eyvallah herkes durdurdun. Ama kendini alt ettin.
işte ileride çoğalamıyoruz.
Yok ya bitti. Bitti abi, yanlış insanlarla çıkıyor.
İleride çoğalamıyoruz.
Şimdi bizde vazgeçilmez adamları var ya bunun.
Hı hı.
Şimdi geçelim vazgeçilmezin birinci sırasına geliyorum. Tutan. Tutan'ın yediği gollere dikkat ettin mi?
Bence genel anlamda iyiydi ama bu hafta ya.
Bak ya bence hiç iyi değildi.
Bence genel anlamda iyiydi ya.
Ya abi yediği her golü çıkarabilecek durumda bir hoca. Şey bu. Ya yok ben şunu söylüyorum. Ben kalecinin öyle ya da böyle kendine gelmesi için en azından 1-2 hafta dinlendirilmesi gerekir.
Ya bana soracak olsan ben kaleciye hata bulmam bu maçta. Takım olarak ikinci yarıda zaten çöktük.
Ya takım olarak çökersin tabii, 10 kişi oynuyorsun.
Yani 10 kişi kalınca çöktük yani.
Böyle bir takıma karşı 10 kişi kaldığında
Eyüp tek kale top oynadı abi ikinci yarıda ya.
ya birinci yarı niye birinci yarı oynayamadı? 11 kişi olduğun için değil. Bak 11 kişi durdurmak adına beşli defansla geldin. Adamlar seni geçemediler. Sıkıntı yok.
Abi zaten şimdi şöyle maçın ilk dakikasından itibaren Boluspor defansif bir oyun sergiledi.
Ki evinde.
Kontra ataklarla gol bulmaya çalıştı.
İşte evinde bunu oynayamazsın abi.
Çünkü ilk yarıda gördük. Topu alıyoruz, hop Adel'e bir uzun top, Adel koşuyor.
Yani 1-3, 1-3 yaptık.
Yani ikinci alan hiç yoktu.
Şimdi en iyi müdafaa hücumdur derler.
İşte aslında öyle.
Ya biz ne yaptık? En iyi müdafaa koşu kavaktır.
Savun.
Takımın müdafası koşu kavak. Rakibe iyilik yapan koşu kavak. Ondan sonra hakeme sallayamazsın abi. Hakem idare, o özür dilemez falan filan.
Hakeme sallarsın.
Hayır bak sallarsın ama kendine de bir şey çıkar yani.
Ama kendini eleştirmen lazım yani.
Aynen.
Kendini de bir eleştirmen lazım. Evet.
Şimdi gittim bak.
Hakem maçı katletti zaten. O ayrı mevzu.
Hemen hemen bu hafta ne oldu? Bir operasyon oldu. Şeref gönderildi.
Evet.
Şimdi Şeref'i niye gönderdi?
Abi zaten oynamıyordu ki adam ya.
Oyna, ha niye? İşte bunlar oynatmadıkları için oynamıyordu. Şeref bana göre oyun içerisinde geçiş oyuncusu. Her zaman yap başarılı bir geçiş oyuncu. Onun yerine Oğuz Kağan Güçtekin mi desem bana geçiş oyununda fayda sağlar. Şeref mi desem ben Şeref derim.
Ama ikisinin Oğuz Kağan dedin.
Ön libero'dan bahsetmiyorum ama.
Ha, mevki olarak çok farklı oyuncular.
Oğuz Kağan. Hayır bak anlatamadım. Yani oyuncu farkı olarak söylüyorum. Oğuz Kağan hiçbir zaman için bizde geçiş yaptı mı? İleride bir fayda yaptı mı?
Yapmadı da.
İleriye katkısı oldu mu?
Abi Şeref'in de bir katkısı yoktu ki ya.
Abi Şeref oynatmadı ki zaten ne oldu? 140 dakika mı oynamış toplamda.
Ya ne gerek var abi, ben böyle topçu zaten en başında almamaları lazımdı.
Ayrı bir konu. Peki şimdi ne olacak?
Yani sezon öncesi alınmaması lazımdı.
Devre arası. Şimdi gelenler olacak.
İşte gidenler oluyor, gelenler olacak.
Ya 12 haftada bir 11 yapamayan hoca yeni gelenlerin adaptasyonunu kaç hafta bekler?
Sezon sonu olur herhalde.
Aynen abi. Bu da ne demektir? Bana göre gereksiz bir şey.
Ya zaten dediğin gibi abi devre arası transfer sıkıntı bir konu. Ya kimse iyi bir topçusunu bırakmaz kolay kolay.
Ya bu Türkiye'den almazsın da ama Azerbaycan'dan
Ha, ya maliyetli oyuncular alacaksın ya da çöp.
ya da gelecek vaat ettiği halde ülkesinden çıkamayıp yani Türkiye'de yeni pazar arayan mesela Azeri olur, yine söylüyorum.
Abi onun için de bak şimdi şöyle bir şey. Bir maç iki maç izlemeyle olmaz işte o. Sezon başından bu yana izleyecek mesela.
Peki sence bu alınan topçuları bize, kakalanan topçuları kaç sefer izlemişler ki?
Ya hiçbiri izlenmedi canım. Ya hiçbiri izlenmedi zaten de.
Ya izlemeye, adama izlemeye ben dedim ki bir çocuk var. Bunun ismini verdik. Adamı bulamamışlar ya, ulaşamamışlar.
Nasıl ya?
Ya işte öyle işte burada o zaman şey vardı ya, Adem Verir.
Seni bulduğun adam ondan nasıl bulamıyor?
Ya işte bilmiyorum, bulamıyorlar işte, ulaşamamışlar.
Allah Allah.
Ya işte böyle bir transfercilik mantığı var ya. Bunlara birileri getiriyor tepside. Allah abi diyor bu sizin işinize yarar diyor. Ondan sonra çakıyorlar parayı. Gidiyorlar.
Bu mantıkla ya bütün Türk kulüplerinde var gerçi de.
Ama sonuç iyiye gitmiyoruz.
Tabii canım. Hep borç hep borç abi.
Şimdi hep savaş, hep savaş. Bir yerde bitecek, savaş da bitecek yani.
Ya adam da bitecek. Bitti abi ya. Daha ne yapsın adam ya? Ne yapsın yani?
Ne yapacak biliyor musun?
Uğraşıyor, koşturuyor sağa sola, her şeyini yapıyor adam.
Ne yapacak biliyor musun? Parayı bulması bu eyvallah. Oraya bakıyor da.
Vallahi ben olsam
Ben diyorum ki artık dinlediklerini dinlemeyecek.
Savaş Başkanı'nın yerinde olsam çoktan bıraktıydım abi görevi ya. Bu ne ya?
Savaş öyle bir insan değil. Kesinlikle başladığı işi bitirir.
Bu ne ya?
Böyle bu şeydir.
Hayır abi, sürekli Savaş Başkanı'na yükleniyor.
Sıkıntı orada yani.
Ve burada sıkıntı olan yanındakilere de yani çok güvenmesi. Bazı yanındakilere güvenmeyeceksin. Birkaç tanesine güvenirsin, yorum yapmıyorum. Ama güvenmek de araştırmayı gerektirir.
Yani bilmiyorum. Takımın sonu hiç iyi değil. Yani ligde kalırız. Bu sezon yine ligde kalırız abi. Her türlü sıkıntı yaşamayız.
Olsun, bir ton borçla da bir sonraki seneye başlarız.
Ama işte seneye borçla başlayacak takım.
Tabii ya. Ya bak bu sene Allah razı olsun Savaş'ın sayesinde ve birkaç yöneticinin sayesinde şeye girmedik.
Geçmiş dönem borç.
Puan silmeye girmedik.
Evet.
Tahta kapanmadı.
Geçmiş dönem borçların hepsi ödendi abi.
Ödendi. Yani bu insanı daha fazla üzmemesi lazım. Gerek topçuların, gerek teknik heyetin, gerek yol arkadaşlarının.
İşte öyle de.
Yani ve Savaş Başkan'ın kafasını başka yerlere çekmemeleri lazım.
Bakalım şimdi devre arası nasıl bir yol izleyecekler. O da çok önemli. Yani dediğin gibi şimdi eldekileri gönderip ayrıca 5-6 tane futbolcu almanın mantığı yok yani.
Ya elde göndereceğin 2-3 tane oyuncu var ya. Bir tanesi Lender. Göndereceksin abi.
Yani göndereceksin. Sezon öncesi zaten gitmek istiyordu.
Hatta göndereceksin abi.
Gönder gitsin.
Şey var. Ne o? Bizim sol kanatta başladık ya şimdi. Berk.
Belki ya abi ya.
İyi de iyi. Nerede oynuyor? Çocuk sapıttı yani. Bir kanat oynuyor, bir ön oynuyor. Bir defansa geliyor.
Ya orası öyle belki de.
Yani çocuk verim alamayacak hale geliyor kendinden.
Bu sene bu hafta da iyiydi. Mesela sakatlanmasaydı. Belki iyiydi. Çok koştu. Hırslıydı.
Koşu var. Bu hafta en iyi kimdi sence? Takımda.
Bu hafta takımda hiçbiri iyi değildi ki abi ya.
Yok, bir tane iyi vardı canım.
O sana göre iyidir.
Diğeri vardı oğlum.
O sana göre iyidir. Bence hiçbiri iyi değildi abi bu hafta.
Bak. Ferdi iyilik anlamında Diarra vardı diyorum.
Bilmiyorum ya ben takımı genellersen abi takım genel anlamıyla kötüydü.
Osman gelir ondan sonra. Tabii sahaya çıkan takım yanlış olduğu için.
Mesela hani puanlama sistemleri oluyor futbolcuları. 10 üzerinden puanlasam hepsi 3'te kalır. Vermem yani daha üstüne puan.
Sen de çok kıt notçusun lan.
Abi oynamadı ki takım top ya.
Takımın top oynaması için ne gerekir? Oynaması gereken bir taktik gerekir.
Var.
Ne vardı? Beşli defans.
Tamam 5-4-1.
Tabii. 5-4-1. 4-1'in önündeki adam kim?
Hadi.
Adel. Adel'le son vuruş var mı?
Yok.
Yok. Nasıl 4-5-1 oluyor o zaman? 5-4-1 oluyor.
Taktik o ama.
Ya hocanın taktiği işte, yaratmaya çalışıyor. Oğlum lidere mi kaldın?
Taktik o.
Liderin maçına mı kaldı senin santrafor yaratman ya? Biz sana diyoruz ki bu takımın tek santraforu var, Oko.
Ya şöyle Şunu düşünmüş olabilir. Hani geçen hafta sen de söyledin ya, savunmacılara ağır.
Evet.
Bizim Oko da ağır. Oraya hızlı bir topçu lazım.
Ya tamam canım oraya.
O yüzden Adel'i değerlendirmek istemiş olabilir ama Adel'de de bitiricilik yok işte.
O zaman ama biz ne dedik o zaman? Bak bu orta ağır ya. Biz dedik ki hocam 4, 4, 2 çıkarsan delersin orayı.
O olabilirdi mesela.
2'ye 1 Lale'nin de tekniği iyi. Yani pas Oko'nun da iyi.
Teknik iyi abi şimdi. Hız da var.
Abi yaptın 2-1'i, Oko'nun son vuruşları iyi.
Bitiricilik yok. Oko daha iyi.
Abi bunu denemiyorsun. Ben o Adel'den santrafor yaratacağım. Ya hoca hiç kimseden hiçbir şey yaratamazsın. Bak yarattığın kaleciyi görüyorum ben.
Yani 4-4-2 denenebilir dediğin gibi. En azından Oko'nun bitiriciliği Adel'e göre daha iyi.
Kullanırdın abi ki ilk 45 dakikada bunu kullanacak imkanlar da doğdu. İki kez öyle pozisyon yakaladın.
Var.
İki kez de yakaladığın pozisyonda bir tane gol atmış olsan Oko'yla diyorum ya da Adel fark etmez.
Adel
Bir gol atmış olsan bu maçın skoru 3-0 senin lehine biterdi. Çünkü adam saldıracaktı, sen vuracaktın.
Yani zaten kontratak oynuyorduk. Daha da açık verecekti.
Daha aynen.
Yani öne geçmiş olsaydık daha da açık vereceklerdi.
Yani hocam bunları sen şey yapıyorsun ya analiz. Analiz yaparken bir de böyle düşün. Yani durdurmayı düşünüyorsun da vurmayı niye düşünmüyorsun? Ya da düşünemiyorsun. Düşünmüyorsun desem, düşünemiyorsun diyelim ya.
Şeyi en azından Tolunay'ı almaya başladı. O da bir artı.
Hani bize diyorlar ki kapıya mandal tak.
Yani en azından o bir artı. Bu hafta yine değerlendirelim.
Ya arkadaş, Tolunay bana göre
Mesela 4-3-2 bir şey 4-2-3-1'de Tolunay'ı
oynasa, oy çıksaydın sahaya, Tolunay'ı üçlüye alsaydın.
10 numarada çok rahat oynatabilirsin.
Tamam aldın o üçlüde. 4-2-3-1'de üçlüye aldın. Orada da Oko'yu koydun. Bettayip'ten de Bettayip, Tolunay
Berk. Berk.
Berk de olur, şey de olur.
Kayamba.
Kayamba, Berk solda oynuyor. Kayamba oynamıyor mesela. Ha o zaman Berk diyelim, tamam.
Yani Berk.
Orta ikilide
Diğer Oğuz oynar abi yine. Kim oynayacak başka?
olsun yine 10 kişi de olsa gelebilirdik onlara.
Diğer ile Oğuz oynar.
Oğuz'u saymıyorum ya.
Nabi'yi sağ bek oynatabilirsin mesela. Nabi Posmak olur. Ercan dörtlüsüyle çıkabilirsin. Hakan oynamasa da olur.
Zaten oynayıp da yapıyor Galatasaray.
Yani oynamasa da olur. Nabi sağ bek yeteneği de var. Yani oynayabiliyor çocuk. Sağ bekte de değerlendirebilirsin.
Tabii canım ona bakarsan şeyde Onur'da sol bek özelliği var. Biri sol stoper, biri sağ stoper.
Aynen öyle.
Ne fark ediyor yani?
Aynen öyle.
Bunlar orada oynayabilirler. Yeter bu kadar akıl vermek. Fazla fazla akıl vermiyorum. Zaten dinlemiyor da.
Dinler belki abi. Ya en azından bak Tolunay Molunay oynamaya başladı.
Yok. Oynamaya başladı.
Herhalde bizim söylediklerimizi dinliyor abi az olsa.
Diarra da oynamaya başladı. Ama oynayanlar iş yapıyor. Oynamasın dediğimizi dinlemiyor. Mesela Oğuzkan ne yaptı abi? Haftalardır benim iyi yaptığı bir şeyini görmedim. Yan pasın dışında, geri pasın dışında Oğuz Kağan'dan oyuna katkı sağlayacak bir hamle olmuyor.
Ya şöyle orta sahada dikine oynayabilecek bir tane oyuncumuz yok.
Var.
Kim var abi?
Tolunay var işte.
O hayır bak. Geride diyorum.
Ha sen ikiden libero'dan bahsediyorsun.
Geride. Heh.
O zaman
Oyun kuracak böyle dikine oyun oynatabilecek bir adam yok.
Diarra yapıyor.
Diğer da çok o konuda yetenekli değil abi.
Ha, yapıyor ama yani.
Yani o kadar değil.
E tamam da öbürküne adama verdiğin imkanı Diarra'ya versen Diarra kurar onu.
Mesela işte şey konusunda diyorum. Yani sezon öncesi bir Tugay'ımız vardı ya bizim geçen sezon.
O nerede abi? O iş bitti.
Hani o adam bunu yapıyordu. Top kesiyordu, dikine paslar atabiliyordu.
Bizim şey de yapar o işi de. Aslında onun libero hiç denemediler, düşünmediler. O ileride ya da o orta üçte düşündüler.
Kime?
Kağıt var hepsi.
Safa mı diyorsun?
Evet. Aslında Safa da öyle oynayabilir.
Yani Safa da yapabilir de.
Oynatabilirsin yani.
Bilmiyorum abi, adam hiç mevkisi değil ama
Ayağı da değil. Safa'yı oynatma. O zaman Posma al ön numara. Çok daha faydalı olur. Olmazsa da ne diyen desin bana. Posma'nın hem yatay hem dikey hem de derinlemesine pasları çok iyi.
var, iyi pas atıyor. Uzun topları falan çok iyi. Güzel paslar atıyor.
E hadi bakalım. İyi geceler diyelim.
İyi o zaman. Kapatıyorum ben programı.
Kapat ya boş.
Tamam o zaman haftaya görüşürüz.
Salla gitsin, kapat da. <laughs>
Buna pis burun derler koçum.